Hazırsak başlıyoruz.
Ege Üniversitesi'nde öğrenci topluluklarının Dünya Dans Günü nedeniyle hazırladığı dans gösterileri izleyicilerden tam not aldı. Ege Üniversitesi Dans Toplulukları, Latin Dansları Grubu, Türk Halk Dansları Grubu, Viyana Valsi Dans Grubu ve Hip Hop Dans Grubu gösterilerini sergiledi. Ege Üniversitesi Hip Hop Dans Topluluğu üyeleri geçtiğimiz yıl Yeteneksizsiniz adlı yarışma programına da katıldı ve yarı finale kadar yükseldi. Sahneye son olarak Türk Halk Dansları Grubu çıktı. Grup, Kafkas oyunu başta olmak üzere Türkiye'nin birçok bölgesinin oyunlarını sahnede sergiledi.